Gerçekten e, çok tehlikeli, hocamın son kelimesiyle devam edelim. Çok tehlikeli bir boyuta geldi. E, geçtiğimiz günlerde gördük ki bir genç kızımız, bir evladımız sırf bir paylaşım yapabileceği video çekmek uğruna çıkmış olduğu çatıdan düşerek hayatını kaybetti. Ülkemiz zor günlerden geçti. E, maalesef doğal afetler yaşadık. Sel, yangın gibi afetler yaşadık ki bu e, afetlerin yaşandığı sürede, bunlarla mücadelenin devam ettiği sürede yapılan dezenformasyonları gördük. Yalan bilgilerin paylaşıldığını gördük. Terörle mücadelenin devam ettiği süreçte kara propagandaları gördük. E, terörü ve teröristi sevici bazı paylaşımları gördük. Ama maalesef ki bunların yanında da tabii ki şimdi yapılan çalışmalar var, kanuni düzenlemeler var ki yenisi de yapılıyor diye biliyorum. E, maalesef denetimsiz bir mecra var. E, buradan saygıyla e, selam edelim. E, Sait Ercan'ın bir ifadesi vardı yine programımızda kullandığı. Bakın dedi, biz bu şirketlere, yani bu e, uygulamalara sosyal medya platformu diyerek zaten başta hata yapıyoruz. Bunlar sosyal medya şirketleri.
Evet.
Ne diyorsunuz? Siz nasıl özetlersiniz gelinen son durumu?
Evet. Ee, Sait Başkan'ın o sözüne katılarak ekleme yapmak istiyorum. Sosyal medya şirketleri ama artık sadece işte sosyal medya değil, toplum mühendisliği var. Ülkelerin iç işlerine karışmak var. Ülkelerin seçimlerini bir şekilde yönetmeye çalışmak var. Yani e, bu büyük çaplı küresel firmalar amaçları sadece insanlar sosyal medya gibi işte paylaşım yapsın, e, eşine, dostuna, arkadaşına ulaşsın diye e, yapılmış bir mecra değil. Yani ilk çıktığı zaman böyle pazarlandı. Fakat günümüzde detayını incelediğimiz zaman detaylı bir to- e, toplum mühendisliği çalışması yapıyorlar. Big data dediğimiz e, sistemlerde kişilerin, toplumların verilerini tutuyorlar. E, bununla alakalı e, geçtiğimiz günlerde yaptığımız bir çalışmada e, ilginç veriler elde etmiştik. Kısaca ona değinerek konuya girmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi e, sosyal medyada biz her şeyimizi paylaşıyoruz. Yani sosyal medya şirketlerinin platformlarında her şeyi paylaşıyoruz. Bazen sevdiğimiz şeyler, üzüldüğümüz şeyler, bir video görüyoruz, bunu beğeniyoruz ya da beğenmiyoruz. Bu sayede bizim psikolojik e, analizimiz de çıkartılıyor ortaya. Yani bu kişi Engin Dinç neleri sever, neleri sevmez, nelere karşı hassasiyet duyar. Bunu tüm ülkeye uyguladığınız zaman da toplumsal kimlik ortaya çıkıyor. Daha sonra işte biraz önce Ahmet Akın hocamızın da bahsettiği bu e, küresel güçler ülkelere karşı dezenformasyon ya da spekülasyon çalışmaları uygulamaya başlıyorlar.
Hı hı.
Bazen e, toplumda hep görürüz. Yani bazı dönemlerde daha fazla görürüz. Mesela kadın cinayetleri sürekli servis edilir. E, hayvan cinayetleri sürekli servis edilir. Bunlar aslında çalışılmıştır. Yani ben aynı zamanda Adalet Bakanlığı'nda çalışan bir personelim. E, hiç mi bu olaylar olmuyor? Yok, her gün oluyor aslında. Yani e, toplumumuz içerisinde bu her gün var ama belli dönemlerde özellikle servis ediliyor bunlar. E, ne oluyor? Bu sefer insanlarda e, bir nefret duygusu ön plana çıkmaya başlıyor. E, yapılmasının çeşitli amaçları da var.
Hı hı.
Tabii ki işte milletle devlet arasına bir nifak sokmak, fitne sokmak da var. E, sosyal medya platformları dediğimiz bu platformlar evet maalesef denetimsiz. E şimdi bununla alakalı bazı yasal çalışmalar yapıldı.
Hı hı.
E, son olarak Sosyal Medya Başkanlığı'nın kurulması söz konusu.
Hı hı.
Ama bunlar yeterli olacak mı? E, yani açıkçası tabii ki bir faydası var. E, fakat yeterli olacağına direkt e, kesin diyemeyiz. Benim orada bir tezim var. Mutlaka şunun gerçekleşmesi lazım ülkemizde. Cumhurbaşkanlığına bağlı bir Türkiye İnternet Etik Kurulu'nun kurulması lazım.